Arkadaşlar bugün sizler ile tahmin edin ne oynayacağız? P L S oynadık. Bakın şu oyunu oynadık. Bilmeyenleriniz de vardır. Ee, P E S iki bin yirmi üçte oynadık. Burada P U B G'den Roblox oyunları sonra oynayacağız. Bir de Flick var. Bugün sizlerle e, Bowmasters oynayacağız. Güzel bir oyun. Tavsiye ederim hepinize. Şimdi açılacak. Uzun sürüyor açılması biliyorsunuz Bowmasters. Belki bilmeyenleriniz de vardır ama uzun açılıyor. Niye açılmadı? Heh, açıldı. Bakın açıldı. Hediye veriyor bize. Hediye verecek. beş yüz altın veriyor. Bir tane de sandığımız var. Hiçbir şey çıkmayacak biliyorsunuz. Çok iyi oldu bu. Bu iyi oldu. Şimdi bir tane şey şunu, şunu satın alacağım. Bunu, bunu satın alacağım. Aa, paralı yapmışlar. Hmm. Kimi alsak? Kimi alsak? Animiyos'u çok severim ama onu istemiyorum. Hmm.
Bunu alabiliyoruz. Ama ben bunu alacağım. Ben bunu istemiyorum. Şey alacağım. Şu Turtle Shell var ya. Fernando. Ama onu da alamıyoruz. O zaman güçlü bir karakter alacağım. Bak bu bunu alacağım bak. Bakın bu çok şey. Bu çok güçlü. Aldım gitti. Şimdi oynayacağız. Bir dakika dondu arkadaşlar. İnternet çok da iyi değil çünkü. Hadi. Reklam çıktı. Reklama sinir oluyorum. Ya basıyorum hala olmuyor. Heh. Bir dakika bir, ben bir interneti kapatayım. Çok da dondu ya. Bir dakika arkadaşlar. Buraya niye girdi bu? Heh. Hemen Bowmaster'a tekrar. Tekrardan giriyoruz. Ben bir interneti kapatayım hemen. Tamam kapattım. Öyle reklam çıkmıyor. Çok sinir oluyorum reklam çıkınca. Bakın şu bunu atan bunu oynayacağız. Bakalım yenebileceğiz mi? Penny geldi karşımıza. Çok da iyi bir rakip değil. Ama Biraz canını azalttık. Biraz daha azaltmamız lazım. Ay, kaka fırlatıyor bu. Uy. Bir daha attım. Kafadan vurunca daha çok gidiyor. Canı. Of. Of. Canı bir bitmedi ya. Pırt atıyor ya bu. Iy. Oha. Çok canım götürdü. Kafasına sapladık ve bitti. Şimdi on yedi falan yapacağım. Yani on yedi angle yapacağım. Açı on yedi olacak. Vurduk. Vurduk. Bu ne ya? O yüzden bu adamın Swordfish var ya. Bu çok iyi atıyor, o yüzden seviyorum. Bir şeyle oynayacağım. Benim en iyi karakterlerimden birisi bu arkadaşlar. Bu sandalye atıyor. Yuvarlanıyor, yuvarlanıyor. Yine adamı buluyor yani. Ben bununla oynayacağım. Raymond geldi karşıma. Bende de var Raymond ama çok kötü yere koydu bizi ya. Tepe şeyine koydu. Arkadaşlar bak bu atar. Of, ben dedim ben. Bir tane. Çünkü bu bu karakter headshot'ta adam yarısını götürüyor can olarak. Şöyle attı, ah be. Bu bir de geri dönen özelliği var ya Raymond'un. O çok kötü işte, bitiriyor bizi. Ah be. Açı on beş olması lazım. Atma, heh, tamam. Şöyle, ah be. Oraya çarpmasa kesin. Şöyle açıyı on yedi yapıp atacağım. Hadi on sekiz yapacağım. Oh. İyi ki on sekiz yapmışım. on dokuz yapayım bir. Yuvarlandı ya, gitti. Heh, tamam. Bakın şimdi, bakın bakın bakın. Çok şey. Çok komik bu.
Biliyorsunuz benim adım Kadir Tuna Göksel ya şeyde. Benim en sevdiğim üç editçiyi, üç, üç futbol editçisini söyleyeyim mi? Söylüyorum. Üçüncüsü Beşiktaş Edit. İkincisi Gurur bu Beşiktaş. Birincisiyle bi, birincisi ise e, dördüncü. Üf ya, çok kafam karıştı. Sizin en sevdiğiniz futbol editçi kanallarını yorumlara yazın, tamam mı? Arkadaşlar iki maç daha yapıp bırakacağım. Öbür maçı da Raymond'la yapacağım ama çok kötü rakip geldi ya bu. Bir tane vurdu mu götürüyor. Bakın testere atıyor. Testere mi bu, ne, ne bunun ismi? Of of of. Kesti lan bizi. Şöyle. Ah be. Kötü attı. Şöyle atacağım. Uf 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 uf, yapma abi ya, yapma. Gel sana şöyle bir çakalım abi. Gel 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 gel. Of. Çaktık. Abiye çaktık. Çok kötü yerde şu an. Ah be oğlum. Bu testere kesiyor ya. Durun yok. Main menu yapacağım. Bir daha gireceğim. Ay bir dakika. Ne oldu? Yanlışlıkla oyundan çıktım da. Kusura bakmayın. Şey, bir ride modla oynayacağım. Arkadaşlar bakın, şu telefon atan o kadar çok güçlü ki bunu alın. Elinizde yoksa bile alın. Ya paranız yetiyorsa tabii ki. Ya bir dakika. Bu karakter var ya, bu karakter. Çok şerefsiz bir karakter. Bak bak. Ee, bu sonda finishimde vurunca e, kızlar popo atmaya başlıyor. Manyak gibi. Ben bu karakteri aldığıma pişmanım. Bakın. Şu telefon atanla oynayacağım. Sizi çok sıkmak istemiyorum. O yüzden bir iki maç daha yapıp Bu adam da nasıl acaba? Uf of of pardon. Çok gitti ya. Rakun atıyor. A rakun atıyor. E çok kötü bir yerdeyim ki ben ya. Atma abi. Abi atma abi ya. Abi ne yaptın abi? Arkadaşlar. Belki tutar, belli mi olur? yetmiş sekiz yaptım şöyle. Oo! Adam vurdu ya. Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Unutma bakalım nereye düştü.
Yapmadım ya. Arkadaşlar bir maç yapıp bırakacağım. Sizi çok sıkmak istemiyorum. Şu çok güçlü bak.
Aldım.
Bu çok güçlü. Aa, çok güçlü demiştim. Ah. Adam bizi doğradı. Çok kötü attım ya. Iy, gıcık oldum. Vurduk da. Yap. Heh, tamam yapmadı. Çok kötü attım ya. <laughs> Yapma. Oh. Son anda.
Kafası kalmadı. Çok mu yapma? Ah, tamam. Şöyle yaptım. Of. Şöyle. Of. Beyni gözü patladı. Bu ne ya? Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar, hadi. Bir gönderi atacağım YouTube'a. Görüşürüz.